Sabah oldu sanırım. Ay olamaz, geç kaldım. Bir dakika, Ahmet uyandı mı acaba? Gerçekten de sabah olmuş. Ya ben bugün Ahmet'i trolleyecektim. Umarım uyanmamıştır. Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi burada küçülme ve büyüme aletlerim var. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kırmızıya bastığım zaman tabii ki de küçücük oluyorum. Vay canına, şu sandığa bakın. Sandık bile koskocaman. Peki ya ayakkabılarım? <laughs> Resmen ayakkabılarımın boyutundan bile küçüğüm arkadaşlar. Ve ben küçülüp bugün Ahmet'in kafasının içine gireceğim. Ve Ahmet okula gittikten sonra Ahmet'i trolleyeceğim. Çünkü o sürekli beni trollüyor. Bugün hak etti. Ama şimdi hemen eski halime geri döneyim ve eski kıyafetlerimi giyeyim. Sonra da Ahmet'in evine gideyim. İşte bu kıyafetlerimi giydim. Vakit kaybetmeden Ahmet'in armut evine gitmem gerekecek. Şöyle kapıları örteyim. Bugün okula ekeceğim maalesef çünkü Ahmet'in kafasının içine gireceğim için okula otomatik olarak gidemeyeceğim. Ve Ahmet'i yönlendireceğim. Şimdi şöyle gidelim bakalım ne yapıyor. Şöyle ya bu çocuk akılsız, kapısını açık bırakıp uyumuş. Eve hırsız girse ne yapacak acaba? İşte buradasın. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca küçülmem lazım. İşte uyuyor. Umarım uyanmaz. Şöyle hızlıca küçülelim bakalım. Şu aletle ve işte bu, küçüldüm. Ama elbette ki sadece küçülmem yetmez arkadaşlar. Çünkü baksanıza yatağın boyu çok büyük. Benimse boyum çok kısa. O yüzden uçabilmek için daha önceden hazırladığım şu jetpack'i takıyorum. Ve artık uçabiliyorum. Şimdi Ahmet'in kafasının içine gireceğim. Şöyle gidelim. Ay uçuyorum uçuyorum. İşte bu. Şimdi artık hazır mısın bakalım Ahmet? Kafanın içine gireceğim. 1, 2, 3 girdim. <laughs> İşte geldim. Vay canına. Burası Ahmet'in kafasının içi demek ki. Aha gözleri burada. Aa, sanırım onu bu tuşlarla yöneteceğim. Acaba bu tuşlar ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Ahmet'in kafasının içine bakın. Oradaki de ne? Ya Ahmet kafanın içinde bile kaka var. Gerçekten de iğrenç. Peki ya bu ne? Bunlar Ahmet'in kafasının içindeki şeyler olmalı. Bu da şu an beyni. Şu an beyninin üstünde zıplıyorum. <laughs> Bu çok eğlenceli. O zaman artık şu tuşa basayım. Bakayım bu tuşa basınca neler olacak. Şöyle basıyorum ama basmadan arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayanlar var. Hadi bakalım hepiniz kanalıma abone olun. Siz de bizim ailemize katılın. O zaman 1, 2, 3 bastım.
Ha, hey, neler oldu böyle? Bir dakika ya. Ne oldu öyle ya? Sanki kafamın içinde birisi zıpladı gibi. Aa, ne değişik bir şey ya. Neyse sabah olmuş gerçekten de. Okula geç kalacağım. Bir an önce okula gitmeliyim.
Hey Ahmet, merhaba.
Ha? Bu ses de nereden geliyor ya? Bu Gökçe'nin sesi. Gökçe neredesin? Gökçe evime mi girdin sen benim?
<laughs> Evine girmedim Ahmet.
Bir dakika ya, bu ses de nereden geliyor? Kesin dışarıdasın değil mi? Bekle şimdi seni bulacağım. Neredesin be sen?
<laughs> Beni asla bulamazsın Ahmet.
Bu nasıl oluyor ya? Sesin çok yakından geliyor. Ama sen buralarda değilsin. Hey sana diyorum, neredesin?
<laughs> O zaman söylüyorum. Beyninin içindeyim.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> Beyninin içindeyim Ahmet. Şu anda seni kontrol edebilirim.
Sen neyden bahsediyorsun? Bu imkansız. Kesin bir yerlere saklandın, beni trollüyorsun. Yoksa armut evimin üstüne mi çıktın? Aman seninle uğraşamam. Eve gideyim de üstümü değiştireyim.
Hayır, eve gidemezsin çünkü gidiyoruz.
Aa, bir dakika ya, neler oluyor? Hey ben bir yere gitmek istemiyorum. Dur dedim sana, evimin kapısı açık kaldı. Sen delirmiş olmalısın.
<laughs> Bu umurumda bile değil. Evine hırsızlar girsin Ahmet.
Yok Gökçe, bu nasıl oldu? Sen benim kafamın içine nasıl girdin? Dur yürütme beni, koşturma, nefes nefese kalacağım.
<laughs> İyi, tamam durdum. Kafanın içine küçülüp girdim Ahmet. Bugün senin kafanın içindeyim ve seni ben yöneteceğim.
Sen neyden bahsediyorsun? Hemen kafamın içinden çık. Hey nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz dedim sana.
Markete, karnım acıktı. Beyninden bana yemek gönderirsin.
Sen neyden bahsediyorsun? Ya markete falan gitmek istemiyorum ben.
Elbette ki gideceksin.
Aa merhaba marketçi abi, sen ne yapıyorsun burada?
Oo, merhaba, hoş geldin Ahmet. Nasılsın bakalım?
İyi marketçi abi, bir şey almayacaktım. Sadece şey diyecektim, kolay gelsin diyecektim.
O kadar kolay yırtamazsın Ahmet.
Ya ne yapacaksın sen, kafayı mı yedin?
<laughs> Evet, çünkü bu çok eğlenceli.
Oo, teşekkür ederim Ahmet. Sağ ol. Hadi git o zaman, beni meşgul etme. Lambayı tamir edeceğim daha.
Oo, tabii tabii, sizi meşgul etmem. Bir dakika ya Gökçe, bu elmaları havuçları niye alıyorsun? Bir dakika ya, dondurma şeyini niye alıyorsun?
<laughs> Şimdi gidiyoruz Ahmet. Görüşürüz.
Aa, ben gitmem lazım, gitmem lazım.
Hey, dur bakalım, parasını ödemedin. Onları getir bana.
<laughs> Bu çok eğlenceli. Hadi bakalım, görüşürüz Dana.
Aa, özür dilerim, ben yapmadım. Gerçekten bilerek yapmıyorum. Gökçe sen kafayı mı yedin?
Getir dedim, seni bulacağım. Polis çağıracağım.
<laughs> Ahmet, yakın zamanda tutuklanabilirsin gerçekten ve bu umurumda bile değil.
Ya sen kafayı mı yedin? Adamın eşyalarını benim çaldığımı zannediyor. Halbuki sen yönetiyorsun kafamı.
<laughs> Dediğim gibi bu umurumda değil. Hadi artık gidiyoruz, okula geç kalacağız.
Hey dur, geri geri yürütüyorsun şu an beni. Düzgün tuşa bas bari.
Aa, pardon, tamam hemen düzeltiyorum. İşte artık gidebiliriz.
Var ya, şu beynimin içinden çık. Sana gününü çok fena göstereceğim Gökçe.
Hiç umurumda bile değil Ahmet, çünkü hiçbir şey yapamazsın. Demek beni tehdit ediyorsun. O zaman şimdi okula gidelim de sana gününü göstereyim.
Sen var ya delirmiş olmalısın. Gerçekten de delirmiş olmalısın. Ya benim okul çantam bile yanımda değil. Nereye gidiyoruz? Öğretmen şimdi bana kızacak, tamam mı?
Bu umurumda bile değil Ahmet, bana ne? Hadi gidiyoruz. Benimle konuşursan senin deli olduğunu düşünecekler. Çünkü onlar beni duymuyor. Sen kafamın içinde, yani ben senin kafanın içinde olduğum için sen beni duyuyorsun. O yüzden kendi kendine konuşmasan iyi edersin.
Oo, var ya sana gününü çok fena göstereceğim. Nereye gidiyoruz ya? Sınıf orada değil akılsız. Tuvalete sokuyorsun şu anda beni. Ha, işte sınıf burada. Aa, öğretmenim merhaba, geç kaldım. Kusura bakmayın.
Oo, neredeydin bakalım sen Ahmet? Geç kaldın okula, tamam mı?
Öğretmenim başıma çok talihsiz olaylar geldi. O yüzden geç kaldım.
İyi tamam, yerine geç bakalım.
Yerine geçmeyeceksin tabii ki. Hadi git tahtayı kır bakalım.
Kes şunu. Şunu yapma. Kes şunu dedim. Şunu yapma dedim sana.
Ne yapıyorsun evladım sen? Tahtada ne işin var? Demek tahtaya çıkmak istiyorsun. İyi tamam. Söyle o zaman 2 kere 2 kaç eder söyle bakalım bana.
O iki kere iki mi? Gökçe ya. İki kere iki kaç ederdi? Öğretmen senin yüzünden beni sınava soktu.
<laughs> Tabii ki de sana kopya vermeyeceğim. Git kendin bul Ahmet. Bu beni ilgilendirmiyor. Beni trollemeden önce düşünecektin.
Of, olamaz.
Çocuğum sen niye kendi kendine konuşuyorsun? Akılsız mısın?
<laughs> Duyuyor musunuz kızlar? Ahmet delirmiş olmalı. Kendi kendine konuşuyor.
<laughs> Dedim sana Ahmet. Biraz daha benimle konuşmaya devam ederken herkesin deli olduğunu düşünecek.
Aa, tamam ya. Kes sesini o zaman beynimin içinde. Öğretmenim ben sorunun cevabını bilmiyorum. Dersime çalışmadım.
Geç yerine, 0 aldın tamam mı? 0 aldın.
Aa, tamam öğretmenim, geçiyorum. Şöyle şurayı da kırıyorum. Ay ya Gökçe yapma. Sıraları niye kırıyorsun Gökçe? Gökçe beni yönetmekten vazgeç.
Hey, çocuğum sen ne yapıyorsun? Çık dedim sana dışarı, çık bakalım. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sana 0 vereceğim ve seni okuldan attıracağım. Anlaşıldı mı bakalım?
Öğretmenim ben yapmıyorum. Bunu yapan Gökçe, tamam mı? Gökçe işte. <laughs> Gökçe diyor. Kendini Gökçe zannediyor. Bu gerçekten de delirmiş olmalı çocuklar. Duydunuz mu? <laughs>
Sus kızım sen de. Hala bir de Gökçe'ye mi iftira atıyorsun? Gökçe burada bile değil, anlaşıldı mı?
Öğretmenim o benim beynimin içine girdi.
Ya Ahmet saçmalama, buna kim inanır?
Oo, sus dedim, beynimin içinde sus dedim.
Çocuğum seni var ya tımarhaneye yatırmak lazım. Çık dedim sınıfımdan, çık dedim.
Aa, tamam öğretmenim, itip durmayın. Oo, olamaz. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sıraları kırdım, farkında mısın?
<laughs> Kırarım tabii. Sen beni trolleyip durursan ben de seni işte böyle trollerim, anlaşıldı mı?
Var ya şu an beynimi var ya alıp senin içinden çıkartmak isterdim.
Ama yapamazsın. Hadi artık şimdi yemekhaneye gidiyoruz.
Hey dur, acıkmadım daha, ne yemekhanesi?
Bu umrumda değil, hadi gidiyoruz.
Oo, sen kafayı yemiş olmasın.
Burnum, burnum. Ya sen ne yapıyorsun? Orası duvar, tamam mı?
Ya ne yapayım? Beynin içinden o kadar da net göremiyorum her şeyi.
O zaman bırak bir dakika, yönlendirme de kendim gireyim. Duvara çarptım senin yüzünden. Ha, işte girdim. Karnım da acıkmıştı zaten senin yüzünden. Sabah kahvaltı yapamadım.
Oo, bir de sana kahvaltı mı yaptıracaktım, işim gücüm yok.
Aa, aynen aynen yaptıracaktın. Aa, işte burada Aslı var. Aslı merhaba, yanına oturabilir miyim? Başka boş yer yok. Elbette ki oturabilirsin. Senin sabahki sınıftaki halin neydi? Beynin içinde Gökçe olduğunu söylüyorsun. <laughs> Hala gülüyorum. Neyse, ne yiyeceksin bakalım bugün? Aa, aynen aynen. Beynimin içinde Gökçe olduğunu düşünüyordum ama yokmuş. Hepsi senin yüzünden. Benim deli olduğumu düşünüyor Aslı şu anda, farkında mısın?
<laughs> Bu umurumda değil. Ve hala benimle konuşmaya devam edersen hala deli olduğunu düşünecek.
Uf uf. Neyse ben sandviç yiyecektim. Şöyle yiyelim bakalım.
<laughs> Demek sandviç yiyeceksin Ahmet.
Evet Gökçe, sakın bir şey yapma bana.
Onu bir düşüneceğiz. Acaba bu tuş ne işe yarıyor ya? Basmalı mıyım, basmamalı mıyım?
Bak beynimin içindeki tuşları kurcalayıp durma.
Deneyeceğim, merak ediyorum. Buna basayım. Bir de aynı zamanda buna basayım. Bir de bunu kapatayım. Bakalım neler olacak. Ay ben burada çok sıkıldım. <laughs> Böyle daha çok eğleniyorum.
Neler oluyor? Neler oluyor? Koşmam gerekiyor, koşmam gerekiyor. Buradan da koşayım, buradan da koşayım. Sen delirdin mi? Ya niye koşup duruyorsun? Çocuklar şunların haline bakın. Ahmet delirmiş olmalı.
Ne oluyor birader sana ya? Sen kafayı mı yedin yani?
Kendimi durduramıyorum, kendimi durduramıyorum. Gökçe kes tuşlara basmayı.
Tamam tamam, düzeltiyorum. Bir saniye, bir saniye.
Ya hadi ne bir saniyesi? Duvardan duvara çarpacağım şimdi, kafayı mı yedin?
İşte kapattım. Hah, durdun mu? Ay pardon ya. <laughs> Buradaki tuşları kurcalıyordum.
Kes şunu yapmayı. Asıl sen artık kendi kendine konuşmayı mı kessen? Ben burada pastamı yiyeceğim, tamam mı? Ay seninle uğraşamam. Sen en iyisi bir deliler hastanesine yat Ahmet. Oo ne diyorsun kızım sen ya? Aman neyse yiyeceğim. Bana bak Gökçe, beynimin içinden çık artık dedim sana.
Çok beklersin.
Of of. Şöyle yiyelim bakalım.
Bekle bekle. Şuradaki tuşa da bir basayım. Bakalım neler olacak.
Ya yine ne tuşu kızım ya? Aa, bir dakika ya. Anne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, şuradaki pastayı da aldım. Aa, sonra şunu da aldım. Sandviçi de aldım. Ya ne yapıyorsun dedim sana ya. Gökçe kes şunu. Hey ne yapıyorsun? Yemeğimi ver. Ya Ahmet yemeğimi getirir misin? Aa, götürmek istiyorum ama elimde değil. Getireceğim. Aa, al bakalım yemeğini. Hey seni hırsız. Seni müdüre şikayet edeceğim, tamam mı? Müdüre şikayet edeceğim. Yemeğimi getir. Aa, olamaz. Üzgünüm. Gerçekten getirmek isterdim ama elimde değil. Gökçe kes şunu dedim sana. Gökçe kızın yemeğini çaldın. Yapma şunu.
<laughs> <laughs> Gerçekten de çok komik. Seni şuraya saklayalım bakalım. <laughs> Biz seni burada bulamaz.
Neredesin dedim Ahmet, seni bulacağım. Aa, hiçbir yerde yoksun. Seni şimdi müdüre şikayet edeyim de sen gününü gör bakalım. Olamaz. Gökçe beni müdüre şikayet edecek. Müdür yemeğini çalarsam okuldan atar, sen kafayı mı yedin?
Ne yapayım, bana ne? Yeter artık, sıkıldım ben. Başka bir şeyler yapalım. Ne yapsak ne yapsak? İşte buldum. Kızlar tuvaletine girmek ister misin Ahmet?
Gökçe sakın. Bak ben kızlar tuvaletine asla girmem, anlaşıldı mı? Geri gidiyorum. Sakın oynatma beynimde bir şeyler.
Artık çok geç. Çünkü basıyorum. Hadi gidiyoruz bakalım.
Ay sakın. Gökçe içeride kız vardır. Yapma, kes şunu. Gökçe kes şunu. Aa, olamaz. Aa, burada Ela var. Aa, merhaba Ela. Yanlışlıkla girdim, kusura bakma. Aa, olamaz. Senin burada ne işin var? Akılsız mısın sen? Çık şuradan. Aa, çıkamam. Çıkamam çünkü çıkamıyorum. Özür dilerim. Ne demek çıkamıyorum? Çık, kızlar tuvaleti burası diyorum. Özür dilerim. Gerçekten çıkmak isterdim. Aa, ne yapıyorsun? Gökçe çık kafamın içinden dedim sana. Aa, yüzsüze bak. Bir de tuvaletimi kullanıyor. Çık dedim sana dışarı. Aa, kuzum vurup durma sana Allah aşkına. Bilerek girmiyorum diyorum. Bak gel şuna bak. Bir de gelmiş konuşuyorsun hala. Tamam şimdi gidiyorum. Seni müdüre şikayet edeceğim, anlaşıldı mı? Oo tamam. Tamam yapma lütfen ne olursun. Aa, olamaz gitti. Sen yaptığını beğendin mi? Senin yüzünden şimdi beni müdür çağıracak.
Peki şöyle yapsak ne dersin? Müdür çağırmadan biz müdürün odasına gidelim.
Gökçe sakın. Müdürün odasına götürürsen müdür beni kesin okuldan attırır.
Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim Ahmet. Şuradaki tuşa bassam nasıl olur acaba? Bir saniye basıyorum.
Sakın basma Gökçe, basma dedim sana.
<laughs> Elimde değil Ahmet, ne yapayım? Acaba bu tuş ne işe yarıyor, basıyorum. Kesin müdürün odasına gitmene yarıyordur.
Basma dedim sana, basma, kes şunu.
Yapamam, basıyorum, bastım. <laughs> Hadi gidiyoruz bakalım. Şunlarla da seni yöneteyim. Gidiyoruz.
Oo, olamaz gidiyorum. Bu yaptığını var ya çok fena edeceksin. Aa, şöyle gidelim. Aa, merhaba müdürüm, nasılsınız?
Oo, sonunda geldin Ahmet. Sabahtan beri senden almadığım şikayet kalmadı. Önce gittin yemekhanede arkadaşının yemeğini çalmışsın. Sonra gitmişsin kızlar tuvaletine girmişsin.
Öğretmenim açıklayabilirim. Aslında bunları ben yapmıyorum. Bunları Gökçe yapıyor. Kafamın içine girdi.
Ne diyorsun sen? Bir de benimle dalga geçiyor. Okuldan 3 gün boyunca uzaklaştırılma veriyorum sana.
Öğretmenim gerçekten bilerek yapmıyorum. Aa, olamaz. Aa, Gökçe kes şunu. Gökçe kes şunu.
Aa, bir de şuna bak. Devlet malına zarar vermeye utanmıyor musun? Gel seni mahvedeceğim. Gel buraya.
Aa, olamaz. Gökçe kaç. Gökçe tuşlara bas, çıkart beni bu okuldan. Ne olursun Gökçe çıkart beni.
Dur dur tamam, çıkartıyorum. Ay müdür kafayı yedi. Böyle yaparsa beynin içinde ben de hasar alacağım. Tamam tamam Yürütüyorum.
Hızlı ol, hızlı ol, geliyor. Görüşürüz öğretmenim. Aa, var ya Gökçe, seni mahvedeceğim, mahvedeceğim seni.
Ne yapayım ya, müdürün kovalayacağını tahmin edemedim.
Etseydin etseydin. Olamaz, hala arkamda. Neyse şuradan şöyle şu ağacın arkasına bir yere saklan.
Ağaç nerede göremiyorum.
Oo, göremezsin tabii. Beni yönetmekten vazgeçersen saklanırım.
Tamam yönetmiyorum şu anda. Saklan bir yere.
Oo, tamam tamam bekle. Evime geldim neredeyse. İşte bu. Artık kafamın içinden çık. Aa, olamaz, müdür hala gelmeye devam ediyor. Aa, koşuyorum koşuyorum şöyle.
Tamam bekle, ben de tuşlara bastım. Daha hızlı koştum, tamam kapını da örttüm.
Seni mahvedeceğim. Aa, bir dakika ya. Olamaz. Ha, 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 şu. Aa, aa, neler oldu ya? Aa, bir dakika. Gökçe, işte çıktın beynimden.
Olamaz. Sen hapşurunca burnundan çıktım. Ahmetciğim açıklayabilirim.
Gel buraya, seni mahvedeceğim.
Hey dur dur dur. Olamaz. İşte büyüdüm. Ahmet bir şey söyleyeceğim. Açıklayabilirim gerçekten. Ama önce arkana baksana, müdür gelmiş.
Ne, müdür mü?
Kaçıyorum kaçıyorum. <laughs> Görüşürüz Ahmet. Beni yakalayamazsın. Bende jetpack var. İşte şu an buradayım.
Seni var ya mahvedeceğim. İn aşağı dedim sana. İn dedim sana.
İnemem. İnersem kesin bana bir şey yapacaksın. Hiç inemem, kusura bakma. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik.
Hey, bugünkü maceramızın sonuna gelmedik. Macera yeni başlıyor. Seni çok fena trolleyeceğim.
Olamaz. Ay, neyse arkadaşlar, ben hemen kapanış yapayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ahmet beni gebertmeden ben hemen gitmem lazım. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Ve hala kanalımıza katılmayanlar hadi abone olarak katılsın ve like atsın. Öptüm hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.
Gel dedim buraya.